Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Sizin için bir bakla falı bakacağız Allah'ın izniyle. Değişiklik olsun Falcı Anne'de abonalarıma özel. Ve takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Geneldir ve topludur. Herkes için bir şey var içinden. Biz de yorumlamaya başlayacağız. Ve o yani alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Şimdi bir değişiklik için yorumlama başlıyoruz. Allah'ın izniyle arkadaşlar gördüğün kadar. Bak görüyorsun en önemli gerçek bir hareketlilik var. Duyduğun yerden sanki diyor duyma. Artık diyor kontrolü eline al. Yani çık, kader seninle birlikte hazırdır. Seninle gelecek. İç sesine de güven. Sana bu hisler beyninden bir şey söylüyor. Ya acaba bunu yapayım, şunu yapayım, bunu edeyim. Bu dönem gerçekleri size gösterecek canlarım benim. Ve geçmişte bir kayıp, bir pişmanlık var. Arkana bakarken bir yeni fırsatlar var. Üzüntü gerçektir ama kader bitmedi. Ve buradan da içindeki karışık duygular dengeleniyor. Ruhun bir nefes alacak, şifalanıyorsun. Allah'ın izniyle. Yeni bir duygusal olacak, kalbin açılıyor, sevgi doluyor. Yeni bir ilişki olabilir, yeni bir his olabilir. Kesin olan bir şey var. Kalbin canlanıyor ve sanki kendine dönme, sessiz olma, kendin ışığınla yürüyeceksin. Bu yalnızlık değil. Bir içsel yolculuktur arkadaşlar. Yani kader döngülerini yaşıyorsun. Bir kapı kapanıyor, bir kapı gene de açılıyor. Şans yüzüne gülecek ve dönecek her şey şansınız. Biliyorsun. Bir gücün gerçek göreceksin yani. Kesmeyi, koparmayı, bitirmeyi bir kişiyle oluyor. Çözüm dışarıda değil sizdedir. Senden bir farkındalık kapını açacak. Yani sanki bir şey görmen gerekiyor. Bazı kişilerle iletişim ya da toplumla iletişim kuracaksın. İlişkilerden daha aktif bir döneme geçmişsin. Huzur ve çok böyle iyilikler yapmaya çalışacaksın ve önüne de iyilikler gelecek. Bazı şeyleri çözeceksin artık her şeyi.
Maddi bereket, emeğin karşılığını alıyorsunuz. Fırsatlar alıyorsun. Bazı şeyler elimizde var, değerini bilmiyoruz. Onun değerini bilsen çok iyi olur. Yani daha iyi olur biliyorsunuz. Bazı dikkat etmen gerekiyor. Eski bir durum, sorumluluklar var. Seni geri çeken bir şey var. Bir de çocukluk yarası sanki bu eski duyguları tetikliyor. Yani iradeniz, gücünüz, yeteneğiniz, istediğin yani yeteneklerin yapın. Ve niyetlerin çok güçlü ve odaklıyorsun. Zaten aklın başında. Aydınlık, mutluluk önünüzde, ne yaşıyorsan sonu çok iyi olacak. Çok güzel olacak. Ve aklın sanki genişliyor. Beklendiğin bir haber geliyor. Bir yolculuk var, bir ilerleme var. Yani bir kapınız açılıyor canım. Bir korku, bir belirsizlik var sizde, bir sezgi dalgası var. Her şey göründüğü gibi değil. Rüyalar göreceksin ama bir rüyada bir işaret yani alabilirsiniz doğrusu. Bir de kader seni çağırıyor. Sen biraz tereddüt ediyorsun. Bir adım atmak var, biraz korkuyorsun nedense. Artık uyan, eski döngüyü bitir, yeni başla yani. Daha iyi olur. Yolculuğun bir sanki yeni bir yolculuk bitiyor, yeni bir yolculuk başlayacak Allah'ın izniyle. Ne kadar zorluk olursan olsun ferahlık ve özgürlük oluyor. Yavaş bir duygulu çok güzel bir gelecek var. Yola çıkma zamanı gelmiş. Hiç biliyorsun. Geçmişte acı çekmişsin, korkuyorsun. Ama adımlar at, geride kalma. Ve hislerin seni yönlendirecek. Bir yeni bir yani ışık önündedir. Yeni bir aşık olursunuz. Ve bazı gölgeler önünüze gelebilir, sorunlar ama bunlar bitecek. Bir tamamlanma görünüyor Allah'ın izniyle. Bir erkek hayatınıza girecek. Belki serttir, belki sinirlidir, belki keskin böyle bir bıçak gibi olabilir ama iyi yüreklidir. Biliyorsun. Çok sabır zamanıdır, sabır et. Bir şey yaptığın sanki emeğin karşılığını alacaksın. Yani merak etmeyin.
Diyorsun ki hızlı gelişmeler ve mesajlar gelecek size. Kaderle değişiyor. Her şey hızlanabilir. Bir şey gecikmiş ama artık bu gecikme bitiyor. Bir karar var. Yol ayrımın olmuş. Artık bir ilişki bitiyor ya da bitecek, ya ayrılacaksın ya boşanacaksın, bir derece gelmişsin. Ama bir bağlantı, bir seçim sen seçebilirsin. Yani başkasını değil. Siz. Kalbin dileğin, uzun zamandır dilediğin o dileğin gerçekleşecek Allah'ın izniyle ve gerçekten şok bir gelişme olabilir hayatınızda beklenmeden. Bir de seni sıkıştıran bir sanki bir yer kırılıyor, bir yer açılacak gibi önünüze, biliyorsunuz. Maddi güvence, ev, para, Allah'ın izniyle ayakların yere sağlam basacaksınız arkadaşlar. Artık iştendir, güçtendir, bir şey alıp satıyorsun, bir şey kazanıyorsun. Sağlam bir yani artık yere basabilirsiniz. Bir rahatlama olur sizde. Bir de bir konuşma, bir tartışma, bir güvensizlik olabilir. Ama seni özgürleştiren bir gelişme olacak. Yani ve sanki bir kişiye o kadar bağlamışsın ki alışkanlık olmuş. Ama bu bağlanan kişi o kadar diyorsun ki bana dürüst değil, bana iyi gelmiyor, böyle yapmıyor. Yani bir şey geri tutuyor seni nedense. Ama bırakmak zordur, doğrudur. Ama zamanı gelince sanki birbirini anlarsınız artık. Ve bu erkek duygusal bir adamdır. Ve iki nişan sanki bu ayın sonlarından peş peşe gelebilir. Biri ayların 25'i, biri de sanki yeni yılın 5. günü olabilir. Bir de bir erkeğin duyguları var. Çok yoğun, sana söyleyemiyor. İçinden böyle kalmış canım. Ve aşırı yüklenmişsin, herkesin yükünü omuzuna almışsın. Bir kısmını bırak. Sen hepsini taşıyamazsın yani. Umudun yeniden başlayabilir, yeni de yapabilirsin, yeni de olabilirsiniz arkadaşlar Allah'ın izniyle. İlahi yardım olacak. Yani bir Sanki bazı zamanlar diyoruz ya, ya bu şansımız olmadı, bu şu olmadı, bu olmadı. Allah'ın izniyle oluyor. Zaten umutsuz olmayın. Her şey Allah'tan. Bir de bir denge içindesiniz. Sanki bir yolda arıyorsun. İki yol var, iki sorumluluk hayatında var ya da taşıyorsun olabilir. Yani ve akıştan çözülecek canım. Ve güçlü bir kadın var. Kendine çok güveniyor. Güçlü bir kişiliğe sahip ve çok da bir ateşli bir aşkla bir erkekle yaşayabilecek biridir. Ama biraz da bir kadın var. O uykusuzluk, kaygı, düşünceler var. Gerçek tehlike değil. Biraz zihnin seni çok yoruyor. Ve düşündüğün kadar diyor ki yalnız değilsin. Yarım kalmış enerjiniz tamamlanıyor artık. Yarı aşkınız kalmış, ne kalmış bitiyor. Artık bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Bir bağlantı ya güçlenecek ya bitecek. Yani kötü şeyler hayatından çıkacak, maddi güvencen artacak ve kaderin çok hızlı değişecek, güzellikten oluyor ve kaygıların her şeyin önüne bazı geçiyor. Ama ilahi koruma sizdedir. Yani bir yıldız sanki önünüzü aydınlatıyor ve Allah'ın izniyle yani bir şey kapanıyor ve güzel yollar önünüzden oluyor. Canım geçmiş dönemler kapanıyor. Bir hayat kırığı senin ruhun içinden var. Ama acıyor hala canım. Kendini bazı suçluyorsun. Neden böyle oldu diyorsun. Eski bağlar, eski enerjiler oluyor. Yani bir mahkeme de var burada. Yani bu mahkeme bitecek ama biraz daha sabır edeceksin. Yani bir kişiye adım atıyorsun sizde. Ve şifa olacak hayatınız. Bütün sanki buradan bir mutluluk, bir huzur, bir güzel gelecek. Ruhunuza bir yumuşalık olacak. Çırpınma bitiyor Allah'ın izniyle. Ve her şey yani olacak Allah'ın izniyle.
Bir bayan, bir erkek yüz yüze görüşecekler. Ama gittikçe ilerleyecek bu görüşme. Aranızda konuşulmamış bazı sözler var. Kalan duygular, bir adımlar birbirinize vereceksin. Ya bir barışma ya da kaderde yeni bir yakınlaşma olabilir canım. Yani biri kalbinden geçiyorsa o da seni düşünüyor. Yolunuz açık, niyetiniz temiz ve Allah'ın izniyle. Sanki buradan bir şemsiye gibi bir şey görünüyor. Uzun süredir sanki sıkıntıların hafifleniyor. Bitiyor. Kendini korumaya öğrenmişsin. Bir de hala tekbirde duruyorsun sanki. Güçleniyorsunuz arkadaşlar. Bir buradan da sanki sabırla bir yaptığın bir iştir, bir çabadır, bir sevgidir. Karşılığını bulacaksın. Bir tamamlanacak bu sıkıntılar hayatında artık sonuna gelmişsin. Emeğin boşa gitmemiş. Yani bir de bir köprü var. Yani bir bu köprüde bir taraf geçmişin yükleri, bir tarafta yeni başlangıçlar yapabilirsin. Artık bir adımın atmasına hazırsınız. Bu size çok iyi gelecek. Bir de buradan sanki bir nehir geçiyor. Uzun süredir sanki içinden tutmuşsun duygularını açacaksın. Kendini ifade etmek istiyorsun. Sanki bunu konuştuk zaman, paylaştığı zaman ruhun hafifleniyor. İçini rahatlamak size iyi geliyor. İyi gelecekte. Sanki kanadı zedelenmiş bir kişi var. Bir serçe sanki ruhunu dengeliyor. Sanki bir her defa yeniden kalkıyorsun, yeniden başlıyorsun, yeniden güçleniyorsun, yeniden başlayacaksın. Yeni bir sayfa açacaksın. Yani bu falın Allah'ın izniyle her şey istediğiniz gibi olur. Bir de aklındaki kişiyi çok düşünüyorsun. Acaba barışır mıyız, barışmayız, konuşur muyuz? Yani hisleri bana karşı var mı? Neden böyle oldu? Neden bu ağırlık? Yani bir ağırlık olmuş sanki bütün hücrelerinden hissetmişsiniz. Geçmişe baktıkça şaşkınlığı daha rahatlıyor. Bir de bazı bakışınızdan da mutlu olan bazı kişiler var. Konuşamıyorsun. İli, iletişiminiz fiziksel değil. Bir de bir yanınızda yokken gene duyabiliyorsun, hissedebiliyorsun. Onunla değil, kendi kendine artık konuşuyorsun.
Yani kimse bilmiyordu zaten hislerin böyledir. Hislerin senden ve aklındaki kişiye sensiz yaşayamam demiş. Yani hissiz gibi yaşıyor. Hem sensiz hem hissiz. Yani sen yoksun. Zaman zaman da olsun gene görüşebilirsin, gene konuşabilirsin. Hangi söz, hangi özür kalbin kırıklığını nasıl telafi edecek? Çünkü sizi çok kırmış, çok üzmüş, çok... Ve bu erkek sizi düşünüyor ve sizi özlüyor. Bir özlediğim kişi belki sizden uzak olabilir. Bir tarafta seviyorsun, bir tarafta diyorsun ki ben niye bunu yapayım? Neden şey gizli saklınız yok. Neyse ortada açık. Sanki bu aşkı boyun eğerek değil, severek yani yaşamalısın. Seviyorsun çünkü gerçek. Arkadaşlar 2026 Allah'ın izniyle böyle ayakta dimdik duracaksınız. Hep ilerleyeceksin. Hep güzel düşünelim, güzel olsun canım. Bir maddi anlamdan yükseleceksiniz. Bir miras ya da bir beklenen bir haber olabilir. Arkadaşlar 2 numara profilimde var. Alabilirsiniz. Hem TikTok hem Instagram hem YouTube'da da var. Bana ulaşabilirsiniz. Evde bir karmaşık bir durumlar var. Bir de kafanızdaki bu soru işaretleri sanki aile içinden biraz iyi değil. Biraz karışık gibi. İki kalpten tertemiz haber birbirinden alacaksınız. Size gelenler olacak. Beklendiğin kişi evinizde, hanenizde var. Bir de bir burç kapatacaksınız arkadaşlar. Sizi mutlu edecek olumlu bir haber alıyorsun. Dimdik ayaktasınız arkadaşlar. Sanki biri elini tutuyor, bir birleşeceksiniz. Yani bir erkek pişmanlığı var. Gerçekten vazgeçemiyor. O da sizden vazgeçemiyor. Bir de sanki biri size bakıyor ve üstünüzde göz var, nazar var biraz. Nazara karşı gerçekten kurşun döktürün. Çok da size iyi gelecek. Ben özel bakıyorum, döküyorum, gönderiyorum. Onlara çok iyi geliyor gerçekten. Ve Allah'ın izniyle kendinize de çok